Bu geceler çok uzun ve soğuktur. Kimsenin olmamasından korkarsın. Bazen sebep yokken aklın sana oyunlar oynar. Elinde ne varsa onunla uyursun. Ve herkese göre bu tatildir. Geceleri çok ıssız. Kimse uğramaz, konuşacak biri olmaz. Sadece duyduğun deniz sesi ve sen varsındır. Unutamadığın şeyler burada daha canlı yaşanır.
Seni seviyorum.
Hepsi gözünün önünde olur. Burası farklı bir şekilde seni sert yapar. Kendini unutursun, kimliğin yok olur. Bu yüzden arkasına saklanacak bir şeyler, bir şeyler bulmak bir kaçıştır. Korkarak geceleri atlatsan da sabah olmaz o odada. Sebep yokken kendine sorduğun soruların en ağırı ve cezaların en sertini ödersin. Artık arkana bakmamak, gelecekteki iyi günleri düşünmemek iyi gelir. Çünkü vazgeçmenin en iyi yolu budur. Kendinden hiç bu kadar tiksindiğini ya da nefret ettiğini hatırlamazsın. Onların koca okyanus içlerini karartır, senin ise kararmış gökyüzü. Buradaki en büyük ızdırap sürekli ve devam edendir. Sadece devam eden teklik var. Buradaki düşünceleriyle yalnız kalmak verilebilecek en ağır cezadır. Çünkü insan yalnız kalırsa hastalanır, hatta ölür.